Merhaba değerli arkadaşlar, değerli öğrencilerim. Ben Cengiz Sakmanlı, 43 yıllık İngilizce öğretmeni. Hoş geldiniz. Gelin beraber İngilizce mantığını bir öğrenmeye çalışalım. Değerli arkadaşlar, İngilizcenin mantığı şu, bakın iyi dinleyin. Şimdi sizler Türksünüz, ben de Türk'üm. Neticede ben de öğrenirken aynı safhalardan geçtim. Ama biz öğrenirken böyle bilgisayar falan filan yoktu. Ama ne şanslısınız ki şimdi bilgisayar var, ses kaydı var, video var, bir sürü şey var. Yani öğrenmeniz çok kolaylaştı. Onun için böyle hızlı gidebiliyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, bir insan düşünün, bir insan, bir insan. Bir insanın neyi var arkadaşlar? Bir başı var değil mi? Çizebilirsem çizeyim. Bir başı var. Bir insanın bir başı var değil mi? Ve bu insanın bir de neyi var arkadaşlar? Gövdesi var değil mi? Gövdesi var. Gövdesinde neyi var? Kolları var değil mi? Kolları. Gövdesinde kolları var. Bir de bir insan düşünün. Bu insanın ayakları var bir de. Artık idare edebildiğiniz kadar idare edin. Şimdi insanı biz ne yaptık? Anatomik olarak üçe böldük. Bakın birinci bölüm, bakın ikinci bölüm, ikinci bölüm ve üçüncü bölüm. İnsan gibi düşünün. Cümleyi de insan gibi düşünün. Anatomi. Birinci bölümde bakın bu birinci bölüm var ya arkadaşlar. Birinci bölümde buraya yazıyorum ki subject. Subject. Önce bir ana mantığını alın. Tamam? Ana mantığını alın, merak etmeyin. Bomba gibi yetiştireceğim size. Şimdi bu ne? Subject. Subject nedir? Özne. Cümlenin başı. Değerli arkadaşlar, bir şeyi yaparken başımız karar vermiyor mu? Başımız karar veriyor değil mi? Yani esas işi yapan burası. Ha, esas işi yapan burası. Burası emir gönderiyor, sonra bunlar eyleme geçiyor. Değil mi? Heh. Şimdi subject dedik değil mi? Subject. Neymiş bu? Özne. Subject neymiş? Özne. Özne nedir ya? I, ben. You, sen. He, she, it, o. We, you, they, onlar. Göreceğiz bunları. Merak etmeyin. Yani özne işi yapandır. Sonra beyin karar verdi bir şeye değil mi arkadaşlar? Beyin karar verdi bir şeye. Peki ne yapacak? Ya eller bir şey yapacak ya da ne yapacak? Ayaklar bir şey yapacak değil mi? Ha. O zaman ne yapıyoruz? Hemen verb yazıyor. Eyleme geçiriyoruz. Yani beyin karar verdikten sonra ne yapıyor? Eyleme geçiriyoruz bunu. Öyle değil mi arkadaşlar? Gövdede neyi arkadaşlar? Verb. Tamam mı? Gövdede verb.
Peki subject verb. Şimdi başsız bir insan olur mu değerli arkadaşlar? Başsız bir insan olur mu? Olmaz, değil mi? Başsız bir insan olmaz. O zaman demektir ki subject olmadan da cümle olmaz. Yani cümlenin mutlaka bir başı olacak. I, you, he, she, it, we, you, they. Mutlaka bir şey olacak ya başında. Peki adamın başı var, ayakları var ama gövdesi yok. Böyle bir insan olabilir mi? Olmaz. O zaman demek ki cümlenin fiil de %100 lazım. Yani subject ile verb %100 gerekli. Peki bir insan düşünün. Başı var, gövdesi var ama ayakları yok. Böyle bir insan olabilir mi? Olabilir. Ayakları olmayan askerlerimiz var, değil mi? Şehit olan askerlerimiz var. Onlar da <clears throat> ne oluyor? Ayaksız geziyorlar. Veya devlet onlara ayak takıyor, ayakla geziyorlar. İşte demek ki ayaksız gezilebiliyor demek ki. Ayaksız yaşanabiliyor. Ama o bir eksiklik değil mi? Eksiklik. O zaman cümlede, iyi dinleyin burayı. Cümlede buna biz diyoruz ki object, ayaklar yani cümlenin ayakları object, cümlenin geri kalanı demektir. Ayaksız cümle olabilir ama o cümle eksik sayılır ama cümle sayılır yani. Cümle sayılır ama yani insandan sayılır ama eksik bir insan olarak sayılır veya cümle sayılır ama eksik bir cümle olarak sayılır.